Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonsuz Hareket gördüğünüz bu şişman bebeği açacağız. Arkadaşlar ben bebeği açtım fakat paket, yani tekrardan paketleyemedim, kusura bakmayın. Böyle biraz yamuk oldu bebek. O halde o zaman başlıyoruz. Bu arada bu ikisi kanka olsun diye şişman aldım. Ve şişmanlar daha kaliteli duruyordu. Ve şimdi bunu alalım. Seni yerine alalım. Ben kendim giderim. O halde hızlıca bebeğimizi biraz tanıyalım. Bebeğimiz gerçekten çok güzel. Arka tarafına bakalım. Arkadakiler serinin devamı. Ben bu bebeği almayı düşünüyorum. Bu bebekten bende var arkadaşlar ama vücut olarak sahtesi var ama gerçek gibi. Yine de almayacağım çünkü kafasını pek beğenmedim. Şu saçlarını beğenmedim sadece ama alabilirim bunu. Hatta alırım. Ama önce bunu alacağım çünkü Afrikalı hiç bebeğim yok. Bir de eski bebeklerden Çinli Barbie var. O halde bebeğimizi açalım. Biraz önce küçük bir aksaklık <laughs> oldu. Her neyse hemen açalım. Evet. Evet arkadaşlar, bebeği çıkardık. Ben bakın gördüğünüz gibi hep zorla söktüm. Bakın bebeğimiz harika. Burada da bazı resimler var. Gördüğünüz gibi gayet güzel yapmışlar. Ben aslında şu Japon bebeği alacaktım ama annem bunu, yani hep birlikte bunu karar verdik. Hem şişman hem de daha güzel diye. Bakın bu şekilde. Şu Teresa da çok güzel. Bu da çok güzel. Ama onların kafasına benzer var. Bu bebekten hiç yoktu bende. Şimdi o zaman şunu şöyle kenara alalım. Şöyle çevirelim. Şurada dursun. Arkadaşlar şimdi bebeğimizin özelliklerini inceleyelim. Bu arada kanalımı, öbür hesabım kapandı. Bu hesabımı açtım. Buradan beni takip edebilirsiniz. Aşağıdan abone ol butonuna basıp o kanalımda açmaya çalışacağım. Arkadaşlar bebeğimizi açtık. Yanına Melis'i koydum. Melisa'yı. Şimdi onu şöyle bir kenara alalım. Bu arada onu üst dikmiştim. Pek güzel olmadı ama olsun. Bebeğimizin özelliklerinden en çok bacağını beğendim. Bacağı gayet güzel. O kadar esnek ki. Ayakları oynuyor. Tam tamına her yeri. Daha sonra saçları acayip derecede yumuşacık bakın.
Yüzünü şöyle net bir şekilde göstermek istiyorum. Siz de almak isterseniz alın. Çünkü gamzesi falan da var. Çok tatlı. Şuralarında kırmızılık var, gözüküyor mu? Çok beğendim. İyi ki bunu almışım. Sonralarda da bunlardan alacağım. Videosunu da çekerim. Saçlarının kıvırcık uçları. Kıyafeti var. Taytı. Yoga yapıyor biliyorsunuz ki. Kolları hareket ediyor bakın. Bu şekilde. Sonra elleri yumuşacık arkadaşlar. Hamur gibi elleri var bakın. Daha sonra beli hareket ediyor. Bakın. Şuradaki yer sayesinde bebeğimiz kolayca hareket ediyor. Elbisesi bu şekilde açılıyor. Bence gayet güzel ve şuradaki siyah şey taç değil arkadaşlar. Lastik. Ondan bebeğimiz yok yapacak. O yüzden takmış. Bakın bunun burasında bir kurdale var. Buraları turkuazdan, su yeşille diyorlar. Griden böyle bir elbisesi var. Şuna çok benziyorlar. İçinde de turuncu bir şey, bir tişört, bir şey, renk var. Taytı da harika. Her şeyi harika. Şöyle eklemleri bayağı bir bakın açayım. Bakın görüyorsunuz. Siz de alın derim bence. Hem de bunu alın. Öbürleri zayıf ama bu şişman, hem de daha şey gözüküyor. Kaliteli duruyor. Bence bunu alın derim. Eğer almak isterseniz bunu alın ve yanında da Melisa'yı alın, doktor biliyorsunuz. İstediğinizi alın derim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İnanıyorum tekrardan 150 ve daha fazlası olacağız. O zaman hoşçakalın.